Hepinize merhaba arkadaşlar, Foter V R kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de Android telefonlar için donma ve kasma sorunu çözümünü göstereceğim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere ayarlarda, grafikler bölümünde kare hızı bazı telefonlarda sadece orta vardır, aşırı ayarı yoktur. Aşırı ayarını da açmayı göstereceğim arkadaşlar. Hepsi zaten bir olacak. Ve kasma sorununuz tamamıyla ortadan kalkacaktır. Hadi gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Play Store'a giriyoruz ve görmüş olduğunuz bu uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. İndirdikten sonra açın arkadaşlar uygulamayı. Önünüze şöyle bir sayfa gelecek. Ee, uygulamaya gelecek olursak uygulama şu şekilde çalışıyor. Sizin telefonunuzun, e, ayarlarına, sistemine göre P U B G Mobile'in ayarlarını kuruyor, yapıyor. Ve telefonunuzda takılma, kasma gibi sorunları kaldırıyor. Gör-, görmüş olduğunuz gibi aşağıda şimdi oyna var. Ona bastığınız anda P U B G Mobile açılıyor. Ona basın ve oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere oyunumuz açıldı. Hemen ayarlara giriyorum. Grafiklere geliyorum ve gördüğünüz gibi aşırı ayarı geldi. Buradan aşırı yaparak oyununuzu dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Her şey bu kadardı. Gördüğünüz üzere aşırı basit bir yöntem. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
I'ma go get it tonight.